Merhaba, ben Şaylan Yılmaz. İnana Kadın Farkındalık Merkezi'nin kurucusuyum. Hem kendi stüdyomda hem İstanbul'daki birçok yoga stüdyosunda yoga dersleri veriyorum. Bugün size burada küçük bir video içerisinde yoga gaz sorunlarına nasıl yardımcı olabilir konusunda bir sunum yapmak istiyorum. Ee, yoga birçok bölümden oluşan bir pratik aslında. Yoga pozları, o vücudumuzun aldığı şekiller işin bir bölümüyken mudralar dediğimiz bazı el parmak hareketleri yogayı tamamlayan farklı bir bölümü. Bugün size e, gaz ve sindirim sorunları ile ilgili hem birkaç tane asana göstereceğim hem de bir tane mudra tanıtacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gaz sorunları genellikle sindirimle paralel giden sorunlar. Sindirim, bir şeyi içimize almakta zorlandığımızda, onu hazmetmekte zorlandığımızda ya da içimizde tutma eğilimimiz olup bırakmakta zorlandığımızda yaşadığımız bir sıkıntı. Ee, size anlatacağım e, mudranın ismi Purusha, güneş mudrası. Güneş aslında sindirim yeteneğini, ateş sindirim yeteneğini simgeliyor. Sol elimizin baş, işaret ve orta parmaklarını birleştiriyoruz. Sağ elimizin serçe ve yüzük parmaklarını birleştirip diğer parmakları ileriye doğru açık bırakıyoruz. Şu anda ellerimizle bir elektrik devresi oluşturmuş durumdayız. Nasıl ki elektrik devresindeki anahtarı kapattığınızda içeride elektrik akmaya başlar ve ışıklar yanar ve ne zaman ki o anahtar açılır, devre kesilir, akış kesilir. Bizler de el parmaklarımızı farklı şekillerde birleştirdiğimizde vücudun içerisinde akmakta olan farklı enerjiler kendi elektrik devrelerini oluşturuyor ve içeride nefesin de etkisiyle dönerek daha yoğunluk kazanıyor. Purusha mudra dediğimiz mudra, vücudun içerisindeki sindirim ateşini alevleyen bir mudra. Nasıl çalışıyoruz mudralarla? Çok basit, elleri bu şekle getirip herhangi bir mudra şekline ihtiyacımız neyse o şekle getirip gözleri kapatıyoruz ve dikkatimizi nefese odaklayıp nefes doluşunu hissediyoruz. Nefes boşalırken çok hafifçe biraz daha basınçla bastırıyoruz parmakları, o dokunuşu hissedebilmek adına. Ve nefes alırken yeniden hafifçe gevşetiyoruz. Temas sürekli devam ediyor. İstediğiniz kadar minimum beş dakika olmak kaydıyla bu basit mudrada kalıp sindirim sorunlarınızın gerçekten mucizevi bir şekilde çözüldüğünü fark edebilirsiniz. Özellikle yemekten sonra karın şişliği yaşıyorsanız anında çözebilir.
Peki mudradan başka yoga nasıl yardımcı olabiliyor? Genelde bacak önü ve karın bölgesini açan pozlar, e, yine bu karın bölgesine yardımcı oluyor. Ya da karnın üzerine katlandığımız pozlar. Mesela bir bacağımız önde olacak, diğeri arkada olacak şekilde kalçayı hafifçe öne doğru bıraktığımızda bu arkadaki bacağın önü geriliyor. Ve gövdeyi biraz da yukarı aldığımda bu gerilme karın bölgesine doğru yayılıyor. Burada birkaç nefes kalmak ve sonra öbür bacağı yapmak yine gaz problemine iyi gelebilir. Ardından bu bacağımı yavaş yavaş geriye alıp bu geri eğilmeyi dengeleyecek bir öne eğilmeyle çocuk pozu içerisinde belki de kollarımı geriye alarak karnın üzerine ağırlığımı bırakıp birkaç nefes orada gevşeyerek kendimi dinlendirebilirim. Ve ardından tekrar belki bir geri eğilme yapmak üzere dizlerimin üzerine oturup, eğer dizlerim rahat etmiyorsa ayaklarımın arasına oturup kendimi yavaş yavaş geriye doğru bırakabilirim. Bakın yine bacak önü ve karın bölgesi açılıyor. Eğer bu kadar aşağıya doğru inmek belinize, dizinize, bacak önlerinize rahatsızlık getiriyorsa sırt altına yüksekçe bir yastık alarak belinizi de destekleyerek bu şekilde birkaç nefes dinlenebilirsiniz. Ardından gövdeyi hafifçe yana doğru çevirip belinizi yere yerleştirip bir twist de kolları iki yana T harfi gibi açarak dizleri bir tarafa düşürüp sırtı yere güzelce bırakarak yine karın bölgesine tatlı bir masaj. Sadece nefes alışverişinizle bu masajı hissedebilirsiniz. Ardından diğer tarafı yapıp kendinizi dinlenmeye bırakabilirsiniz. Teşekkürler.